Herkese merhaba dostlarım. Borsa Sihirbazı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle son dönemin en çok konuşulan şirketlerinden biri olan REEDER Teknoloji son birkaç günde düşüşe başladı. Onunla ilgili genel bir teknik, takas ve genel değerlendirme yapmak istiyorum. Öncelikle bir tane fotoğraf koydum fark ettiyseniz. Bildiğiniz üzere Ağustos'un sonuna doğru REEDER Teknoloji halka arz olmuştu. Ve halka arz olduğunda ilk çıkan haberlerden bir tanesi de kamera hilesi, telefonun gerçekten 3 kamerası var mı gibi videolarla oluşan kullanıcı ve teknik taraftaki kişilerin geri bildirimleriyle aslında şirket halka arz edilirken bir problem olduğu anlatılmaya çalışılmıştı. Ve bu arada bir spekülasyonlar olmuştu. Yani telefonda 3 kamera vaat edilirken telefonun dışında 3 kamera varken içini açıp baktıklarında tek bir kamera olduğu ortaya çıkmıştı. Bunun sonrasında da şirketin sahibi yanlış hatırlamıyorsam dava açmıştı. Böyle spekülatif işlerle bir anda piyasaya çıkmıştı hatırlarsanız. Hatırlamayanlara da bir hatırlatma olsun ya da ilk defa duyuyorsanız isterseniz YouTube'da araştırabilirsiniz. Bu görselleri YouTube'dan aldım. Sonrasında biliyorsunuz REEDER bir anda çıktı, dedi ki ben yerli elektrikli araç yapacağım dedi. Yine her taraf yıkıldı yani bu haberle. Nasıl olacak, nasıl bitecek diye ben de yorumlar yaptım. Nacizane otomotivde yıllarını geçirmiş, çalışan bir mühendis olarak, birçok patenti olan bir insan olarak ben de kendi değerlendirmemi Twitter sayfamdan yaptım. Bir kısmınız muhakkak görmüşsünüzdür. Bir elektrikli araç yapıp bundan para kazanmaya başlamasının ne kadar zaman alacağı, bu Ağustos ayında yapacağını iddia ediyor ancak bundan para kazanmaya başlayıp şirketin katma değerini yükseltmeye başlamasının çok zaman alabileceğini düşünüyorum. Hala düşünüyorum. Ve bunu da dile getirmiştim. Burada hani bazen popülist söylemler olabiliyor ya, onlardan olabilir mi diye benim de kafamda soru işaretleri oluşmuştu. Ki biliyorsunuzdur büyük ihtimalle Apple kendi elektrikli araç projesini iptal etme kararı aldı geçen haftalarda. Yani Apple bile elektrikli araç piyasasına şu an girmeyi feasible bulmuyor, kazançlı bulmuyor. Bunun detaylarıyla ilgili ayrıca bir video yaparım. Bu konularla ilgili işim gereği de çok araştırmak durumundayım. Şimdi elektrikli aracı da geçtim. Şimdi de çıkardı, bir tane coin çıkaracağım dedi. REEDER Coin diye. Bu coin ile ilgili, halka arzı ile ilgili izahnameyi ben de okudum. Yine kafama takılan sorular var. Çok popüler bir şirket gibi bütün alanlarda ben varım demek istiyor fark ettiyseniz REEDER Coin. Şimdi bunu da geçiyorum. Hemen analize geçmek istiyorum şu anda. Şöyle bir grafik görünümünü sıfırladım analize geçmek için ve haftalık analizi açtım. Bu kadar sohbet muhabbetten sonra isterseniz bir teknik görünümüne bakalım dedim. Şimdi fark ettiyseniz Şöyle bir haftalıkta yükselişin devam edebilmesi için nerelerdeyiz diye bakacak olursak, bakın 1, 1.618, 2.618, 3.618, 4, 226 derken fark ettiyseniz hani böyle kalemle çizmişiz gibi bir geri çekilme göstermiş. Burada gördüğünüz gibi ve şu anda buradan bir düşüş yaşamaya başlamış gibi duruyor. Hem de sağlam bir geri çekilme yaşamış gibi duruyor. İsterseniz burada bir düzeltme olduysa nerelerden dönebilir? Yani normalde teknik değerler nerelerde ona bakalım istiyorum. Burada normalde bakın 0, 0, 236, 0, 382 yani 56, 20'lere doğru yaklaşıyoruz. 49 onlar, 42'ler ve 31 88'ler var. Şimdi bu şirketi çoğunu elinde bulunduran şirket sahiplerinin isterseniz bir de genel olarak maliyetlerine bakalım. Şöyle bir açacak olursak maliyetlerinde bakacak olursanız 23.74'lerden ciddi maliyetlenmeleri var. O yüzden buralara gelmesi onları <laughs> üzmeyecektir ve şu anda ciddi para kazanmış görünüyorlar. Yani buralarda yapılan işlemlerde maliyetlenilen fiyatı gösteriyor. Ortalama maliyeti gösteriyor. Şurada da mavi bölgede fark ettiyseniz maliyetlenmelerin ağırlıkları var ve şu bölgeye çok az lotla çıkarmışlar şirketi. Yani buralarda işlem yaparken aslında farklı hedeflerde olabilir diye düşünüyorum. Şimdi isterseniz bir de takas tarafına geçelim. Takas tarafındaki işlemler nasılmış? Buradaki görselleri destekliyorlar mı? Bir de o tarafa bakalım istiyorum. Hemen takas tarafına geçtim. Bir de takas tarafında neler yaşanmış onlara bakmak istiyorum. Şimdi sizlere TradingView'in bize sağlamış olduğu maliyetlendikleri bölgenin aslında 25 TL'lerde olduğunu önce bir göstermiştim fark ettiyseniz. Şimdi isterseniz gelin ilk halka arz edildiği zamana gidelim. Bakın 28.09.2023'ü açtım. Yani geçen senenin 9. ayının sonraları. Yani bu dönemde halka arz edilmişti. Ziraat Yatırım tarafından yapılmıştı. Bakın Ziraat Yatırım'da %19 yani 42 milyon lot. Sonra Garanti BBVA, Vakıf Yatırım, Yapı Kredi Yatırım, Ak Yatırım ve bla bla diye devam ediyor. Şimdi fark ettiyseniz şu günümüze geldiğimiz durumda biraz şöyle kenardan göstereyim. Bakın son 3 aylığına bakalım. Son 3 aylığına baktığımızda bir anda Ziraat Yatırım'ın elindeki lotların neredeyse yarısı, yani yarısına yakını iş yatırıma aktarılmış. Yani bir yerden bir yere kaydırma olmuş diyebiliriz. Garanti BBVA yine yakın bir lotta, o da bir kısmını vermiş. O da büyük ihtimal bir kısmını iş yatırıma vermiş. Aynı şekilde Vakıf Yatırım'da bir kısmını vermiş. Yapı Kredi Yatırım o da aynı şekilde çok az bir kısmını vermiş. Aslında takasta çok fazla bir değişiklik yok. Sadece iş yatırım diye bir yeni tahtanın sahibi oluşmuş. Ve bu sırada da o işlemleri yaparken, yani o devasa yükselişler yaşanırken, bakın son 3 aya bakıyoruz şu anda. Yatırım fonları ve Citibank'la birlikte yapmışlar bu işi. Şaşırdık mı? Şaşırmadık ve fark ettiyseniz daha az lotlarla yapılmış. Yani daha çok lotlar, yani şirketin büyük bir kısmı aslında maliyetlenilmesi 25 TL'lerde. Yani onları bu yükselişi yaparken kullanacakları paralar daha az paralar olmuş ve o az paralarla yukarı gitmesini sağlamışlar. Şimdi buradan sonra yatırımcının karar vermesi gereken aslında bu haberlerin, bu popülist haberlerin gerçekleşmesinin ve paraya dönüşebilmesinin ne kadar olanağı ve ne zamana olabileceği konusunda detaylı bir inceleme yapması gerekiyor. Yoksa bu yükselişler insanları çağırıp davet edip sonrasında insanların üzülmesine neden olabilir mi? Bunları iyice araştırmaları gerekiyor. Bizlere düşen de neler oluyor, ne bitiyor aslında arka planını sizlerle paylaşmak oluyor. Dediğim gibi sahiplerinin maliyetleri gerçekten, tahtanın sahiplerinin maliyetleri gerçekten çok düşük seviyelerde ve şu an geldiği fiyat gerçekten yüksek. Size tekrar takas tarafını ve teknik tarafta olabilecekleri göstermek istedim. Umarım video faydalı olmuştur. Çok kötü yorum yapmak istemiyorum. Çünkü her yaptığımda beni Türkiye gelişmesin isteyen bir insanmışım muamelesi yapılıyor. Bu biraz kırıcı. Çünkü Türkiye'de kadın mühendis olup, birçok patenti olup, birçok şekilde ülkeye katkısı olan bir insana böyle denmesi gerçekten çok üzücü oluyor. Bir yandan bakıyorum REEDER'ın Türk Patent Enstitüsü'ndeki patentlerine, 6 tane patenti var. Benim bile 60'tan fazla patentim var. Yani Türk Patent Enstitüsü'ne yazıp bakarsanız benim bile 60'tan fazla çıkıyor ki koskoca bu bir borsaya açılmış bir şirketin 6 tane patenti olması çok üzücü. Umarım insanlar daha fazla araştırma yapar. Böyle hayalin peşinden koşmak yerine daha iyi inceleyerek, daha potansiyelleri keşfederek ve para hırsı gütmeden gerçekten yatırım yaptığınızı düşünerek yatırımlar yaparsınız. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.